Sizce sosyal medya bağımlılık listesinde kaçıncı sırada? Sigara, alkol, kumar, oyun bağımlılığı vesaire, şu anda sosyal medya bağımlılığı birinci sırada. Çünkü sosyal medya az önce saydığım şeylerle neredeyse aynı etkiyi yapıyor. Yani size bir haz, dopamin salgılatıyor size. Bir şeyi likeladığınızda, bir şeyler paylaştığınızda, telefonunuza bildirim geldiğinde, birileri gönderinizi beğendiğinde, yorum geldiğinde vesaire hepsinde aynı hazzı yaşıyoruz. Mesela birinin şu soruyu sorsak, Instagram'ı bir haftalığına bıraksana. Cevaplar genelde ne var abi bırakırım yani ne olacak ki, çok basit. Ama istemiyorum. Bu cevabı sigara bağımlısı veya alkol bağımlısından da duyabilirsiniz. Neredeyse ortalama aynı cevabı duyarsınız. Şimdi size bir şey sorayım. En son telefonunuza ne zaman baktınız? Şu anki videoyu cepten izliyorsunuz biliyorum ama yani anladınız siz benim demek istedim yani. İnsanlar günde 80 ile 300 arası kez telefonuna bakıyormuş. Belki sosyal medya sigara kadar zarar vermiyor olabilir ama sosyal medyanın da kendine has zararları var. Herhangi bir sosyal medya profilime girip orada bildirim görmediğim zamanlarda rahatsız olduğum dönemler oldu. Sigarayı bırakmış biri olarak o dopamin eksikliğini sosyal medya doldurdu bende şu anda. Platformdan platforma atlayıp sayfaları sürekli yenileyen herkes gibi bunu ben de yaşadım. Çoğunlukla sosyal medyada insanlar gününün en iyi saniyesini veya haftasının en iyi saniyesini paylaşıyor. Yani o insanlar sürekli o şekilde yaşıyor diye bir şey yok. Sürekli en iyi hallerini gördüğümüz için insanların kendi kendimize şunu soruyoruz yani. Bu insanlar nasıl yaşar lan diyorsun. Yani biz şuradan şuraya gitmeye bazen para yetiştiremiyorken bu insanlar nasıl böyle yaşıyorlar diye kendi kendini gizli gizli kıyaslıyorsun. Benim de sıklıkla yaşadığım ve rahatsız olduğum bir histi bu yakın zamana kadar. Biz niye böyle güzel yerlere gidip fotoğraf çekemiyoruz veya bizim niye böyle ekipmanlarımız yok diye çok şikayet ettiğim zamanlar oldu. Şu an geriye dönüp baktığım zaman farkına varabiliyorum. Yani ben bunu geri dönüp baktığım için görebiliyorum. O şikayetleri o zaman ederken farkında değildim. Yani burada demek istediğim özetle insanların en iyi birkaç saniyesini siz bütün hayatınızla karşılaştırmayın. Bunları biliyor olmamıza rağmen hiçbir şey yapmıyoruz. Yabancı bir YouTuber'dan gördüğüm bir çözümü, bir meydan okumayı ben de yapacağım ve bana katılmanızı istiyorum sizin de. Peki bu sosyal medya detoksunun yararları ne olacak? Kısaca özetleyeyim. 1. Kendinizi başkalarıyla daha az karşılaştıracaksınız. Başkalarının yaşadıkları hayatlara özenip kendi moralinizi bozabilmek sosyal medya sayesinde saniyeler içinde yapılabilecek bir şey artık. Mesela hayatınızda çok güzel bir başarı elde ettiniz. Sizin için çok önemli bir başarı. Ama daha sonra sosyal medyada kendinizi karşılaştırdığınız insanlardan onların başarısına özenip kendi başarınızı sıfırlayabiliyorsunuz. Etkisini ve değerini sıfırlayabiliyorsunuz. Bu detoks sayesinde bazı şeylerin aydınlanmasını yaşayacaksınız ve daha az kıyaslamaya başlayacaksınız ve kendi başarılarınızın daha da önemli olduğunu fark edeceksiniz. İkincisi, Daha çok zamanınız olacak. Hobiniz için veya işiniz için, ne için olursa olsun kendinizi bir üst seviyeye çıkartabilmek için çok daha fazla zamanınız olacak. Diyelim ki günde 1-2 saatinizi harcıyorsunuz Instagram'da. 2 saat olmuş olsa ayda 60 saat yapar. Günde 1 saatinizi bile harcasanız, ki 1 saatten çok fazla harcadığımızı hepimiz biliyoruz. Bunu hobinize, işinize, sağlığınıza veya fiziksel sağlığınıza harcamış olsanız 30 gün içinde 30 saatte veya 60 saatte neler yapabileceğinizi düşünün. Böylece size bir şey söylendiğinde veya siz bir şey yapmak istediğinizde cevap olarak zamanım yok bahanesini kullanamayacaksınız. Bana fotoğrafçılıkla ilgili, videografiyle ilgili sorular geliyor. Diyor ki benim zamanım yok. Şimdi aslında zamanım var, yaptığımız matematiğe göre sosyal medyaya harcayacak olduğun zamanı eğer buna harcasan demek ki zamanın var. Günde 1 saat standart bir kullanım olarak düşünsek ayda 30 saat eder. 30 saatte neler yapabilirsiniz bir düşünün, bir hayal edin. Evet gençler, eğer bu detoksu benimle birlikte yapmak istiyorsanız kuralları aslında çok basit. Ama bunları uygulamak biraz zor. Şimdi ilk yapmanız gereken sosyal medya platformlarının hepsini telefonlarınızdan silmek. Daha sonra bilgisayarlarınızdaki otomatik girişleri kaldırmak. Gene sigara içenlerden örnek vereceğim, eski bir içici olduğum için. Neden bırakamıyorsun dediğim zaman el alışkanlığı diye bir cevap veriliyordu. Aynı şey sosyal medya için de geçerli. El alışkanlığı diye bir şey var. Yani şu anda size gözünüzü kapatın ve telefonunuzda Instagram'a girin veya favori platformunuza girin demiş olsam %50'nin üstünde başarı elde edeceksiniz ki bu ürkütücü bir şey. Demek ki sosyal medya bağımlılığında da el alışkanlığı diye bir şey var. Bu yüzden buralara ne kadar çok engel koyarsanız sizin için bu detoks döneminde o kadar kar sağlayacak. 30 gün sonra bu app'leri tekrar telefonlarınıza kurabilirsiniz. Telefonunuza bakmadığınız için, sosyal medyaya girmediğiniz için dünyanın durmamış olduğunu göreceksiniz. Hayat aslında hala daha devam ediyor. Çok bir şey kaçırmamış olacaksınız aslında. Ve zor kısım. Bu geri kazandığınız zaman ile ne yapacaksınız? Birkaç saatlik planlamayla bunu çok rahatlıkla halledebilirsiniz. Yani neyi geliştirmek istediğinize bağlı bir şey bu. Mesela ben kitap okumayı eklemek istiyorum. Daha çok kitap okumam lazım. Mesela siz fotoğrafçılıkla ilgili bir şeyler araştırmaya devam edebilirsiniz. Daha çok zamanınız olacak. Mesela videografi ile ilgili daha çok şey araştırabilirsiniz. Hobiniz neyse, benim aklıma ilk bunlar geldiği için, benim hobim bunlar olduğu için ilk önce bunları söylüyorum. Bisiklet sürmek istiyorsunuzdur belki çok uzun zamandır. Bisikletiniz yatıyordur boş boş. O bisikleti alıp gezmeye çıkabilirsiniz. Böylece aynı zamanda spor yapmış olacaksınız. Geri kazandığınız zamanı planlayıp onu ona göre harcamanız lazım. Eğer bir anda zırt diye silerseniz bütün app'leri bomboş kalabilirsiniz. O yüzden öncesinde bir düşünün, ben ne yapabilirim geri kazandığım saatlerle? Ona göre de o zamanları harcarsınız. Mesela bu detoks yapmak çok zor geliyorsa birkaç saniye durun ve şunu hayal edin. Bu detokstan 30 gün sonra ne kazanmış olabileceğinizi hayal edin. O geri kazandığınız 30 saat, 60 saat vesaire neyse orada ne öğrendiğinizi hayal edin.
Üretkenliğinizi hayal edin. Ne kadar verimli geçtiğini hayal edin. Motivasyon sağlayabilir. Özetle asıl hedef şu. 30 gün sonra bu app'leri geri kurduğunuz zaman bu app'ler üzerinde, bu sosyal medya üzerinde, bu programlar üzerinde kontrol sizde olacak. Yani demek istediğim şu. Hayatınızı ne kadar etkileyeceğine, bunlara ne kadar çok zaman ayıracağınıza bundan sonra siz karar vereceksiniz. Bu detoks sayesinde. Belki artık günde sadece 2-3 kere bakacaksınız bu sosyal medya detoksu sayesinde. Ki 300 kere bakmaktansa 2-3 kere bakmak gayet sağlıklı ve yeterli. Hem sosyal medyadan uzak kalmamış oluyorsunuz hem de zamanınızı daha verimli harcamış olacaksınız. Umarım bu detoksta siz de bana katılırsınız. Bu videodan sonra Instagram'da bir anket yapacağım story'de. Orada bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz görmek için. Daha sonra sadece haftalık paylaşımlar için gireceğim Instagram'a, paylaşımımı yapacağım. Ondan sonra hiçbir şeye bakmadan çıkacağım. Çünkü ben sonuç olarak sosyal medyayı biraz da iş olarak kullanıyorum. Takip etmesem olur ama paylaşım yapmak zorundayım. YouTube mesela, bu da bir aslına bakarsanız sosyal medya platformu sayılır ama gene ben orada paylaşım yaptığım için, ki bence Instagram kadar çöplük değil YouTube. Çünkü ben bütün fotoğrafçılıkla ilgili, videografiyle ilgili bilgilerimin hepsini YouTube'dan alıyorum. Yani bunu nasıl kullandığınıza bağlı. Gidip de orada gereksiz saçma sapan şeyler izlemektense böyle bilgi içeren birçok şey bulup izleyebilirsiniz. O yüzden YouTube'u kesmeyeceğim. Yani kısaca ben sadece Instagram'ı ve Twitter'ı kapatacağım. Kapatmaktan kastım sadece sileceğim. Profillerim duracak. Siz de aynı şekilde profillerinizi silmeden sadece app'leri sileceksiniz. Ben bu geri kazandığım zamanı kitapla doldurmayı planlıyorum. Burada bir tane raf var. Şu an orayı gösteremiyorum bitmediği için. Buradaki rafı komple kitapla doldurmak istiyorum. Yani en azından bir yıl içinde falan yapmak istiyorum bunu. Bu yüzden hayatımdaki bazı şeylerin zamanlarının yerlerini değiştirirsem, boşa giden zamanı daha verimli kullanabilirsem kendimi bir üst seviyeye taşıyabilmiş olurum. Okuyabilmek de beyin jimnastiğidir. Beynimi jimnastik yaptırmak zorunda olduğumu hissediyorum. Siz de kitap okuyabilirsiniz mesela. Size bir tane kitap tavsiye edeyim mesela. Bunu okuyabilirsiniz. Kısacık bir kitap ama bence çok işinize yarayacak. Büyük ihtimal çok işinize yarayacak. Bir tane daha tavsiye edeyim. Kitap tutucumu düşürdüm. Diğeri de bu. Bu kitap da benim çok işime yaradı. Ufak tefek kafaya taktığınız şeyler bazen gereksiz zaman kaybettiriyor. Bakın gene zaman kaybettiriyor. Bu kitabı okursanız birazcık daha kafanız rahatlayabilir. Bunu da okuyabilirsiniz. Öyle. Ben kitap okuyacağım 30 gün boyunca ve onunla da ilgili bir video yapacağım. 30 gün boyunca kitap okudum. Bunun bana ne avantajı oldu ne de dezavantajı oldu gibisinden. Muhtemelen Türkçeme avantajı olacak. <laughs> Çünkü kaç defa tekrar ediyorum ben burada videoda bir bilseniz. Bu arada kısa bir not. Kanalın yeni konu başlığı bu. Yani yaşam üzerine bazı paylaşımlar yapacağım. Gene teknoloji de işin içinde olacak. Fotoğrafçılık da işin içinde olacak. Yaşam ağırlıklı olacak. Nasıl fotoğrafçılık ve videografi bir serüvense, yani hiçbir zaman bir hedef noktası yok. Hiçbir zaman bitmez. Sürekli kendinizi geliştirirsiniz. Hayatta bir bakıma öyle. Yani ben kişisel Koç falan değilim. Öyle bir şey yanlış anlaşılmasın. Yani öyle bir hedefim de yok. Ben daha iyi nasıl olabilirimi arıyorum. Kendime meydan okumalar buldum. İşte bu 30 gün kitap okuma, 30 gün sosyal medya detoksu gibi meydan okumaları çekeceğim. Bana ne avantajı oldu, ne dezavantajı oldu, bunları videolarla size anlatacağım. Umarım siz de belki katılırsınız. Sizin de hayatınızda olumlu bir yönde gelişme olur. Veya baktınız bende işe yaramadı, siz de yapmayı düşünüyordunuz. Yapmaktan <laughs> vazgeçersiniz mesela. İlerideki videolardan bahsediyorum. Yani özetle bu tip yaşamı biraz daha kaliteli hale getiren meydan okumalar yapmayı planlıyorum kendime. Birkaç tanesini yurt dışındaki YouTuber'lardan buldum. Birkaç tanesini kendim yarattım diyelim, aklıma geldi diyelim. Kendimi zor duruma sokmam lazım ki gelişebileyim. Çünkü oturduğunuz yerde, konfor alanınızda hiçbir zaman gelişemezsiniz. Ben zor durumda kaldığım için YouTube kanalını açtım. Ben zor durumda kaldığım için videolar üretmeye başladım. Her şeyi denemem gereken bir döneme girmiştim. Çok zor bir dönemdeydim ve bu sayede bu şu an size yaptığım videoları yapabilir hale geldim. Yani mümkün olduğunca kendinizi zor durumda bırakmak zorundasınız gelişebilmek için. Yani ben burada size koçluk değil, bakın ben bunları meydan okuyorum kendime. Siz de deneyin. Daha iyi yerlere gelebiliriz demeye çalışıyorum videolarımda. Bu yeni konu başlığında. YouTube'daki videolarım devam edecek. Yani burayı komple bırakmıyorum. Ama programları, app'leri telefonumdan sileceğim. 30 gün boyunca hiçbir şekilde takip etmeyeceğim. Bunun yanında kazandığım zamanlarla kitap okuyacağım. Umarım siz de bana katılırsınız. Umarım bu video işinize yarar. Sonraki videolarda görüşürüz. Ciao.